İlişkilerde ve evliliklerde en önemli konulardan bir tanesi de hangi tarafın karşıya hükmedebileceği. Arkadaşlar elin ayası şu kısım parmaklardan büyükse, oran olarak parmaklardan büyükse biz kişi erkek ya da kadın olsun karşıya, karşı cinse, hayatındaki insana, eşine, sevgilisine ne yapıyor? Hükmediyor diyoruz. Ya da bu iş ortağı olabilir, iş yerlerinde olabilir. Özellikle şu zeka çizgisinin çok uzun bir şekilde gelmesi, hayat çizgisinden ayrı olması, kontrol edilemeyecek çocuk yaşlarda da böyle zorluklar, problemler çıkartabilecek, önde olmayı seven bir yapıyı anlatıyor. Tabi parmakların şekilleri, el yapısının bütünü incelenirken tam tersini düşünelim. Elin ayası küçük, parmaklar ise biraz daha uzun. İşte o zaman bu el yapısı